Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nde hafta sonu Edirne'de gerçekleşen tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde kürsüye çıkan Antalyalı pehlivanların başarıları gündeme geldi. Başkan Muhittin Böcek ve partililerin grup sözcüleri Kırkpınar'da güreşen ve kürsüye çıkan tüm güreşçileri kutladı. Başkan Böcek, Antalya Büyükşehir Belediyesi Asat Spor Kulübü'nden 3 güreşçinin baş pehlivanlığa yükseldiğini ve ilk kez Feslikan Yaylası güreşlerinde baş pehlivan olarak Er Meydanı'na çıkacaklarını söyledi.
Tarihi Kırkpınar Er Meydanı'nda Antalya'mız tüm kategorilerde çok büyük bir başarıyla Antalya'yı temsil etti güreşçilerimiz.
Büyükşehir Belediye Meclisi Temmuz ayı devam toplantısında Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından ulaşım esnafına sağlanan yakıt desteği ödemesi de bir ay uzatıldı. Pandemi geçiş dönemi nedeniyle 1 Temmuz 31 Temmuz 2021 tarihlerini kapsayacak şekilde otobüs ulaşım esnafına 1 lira kilometre üzerinden aylık yakıt desteği ödemesinin yapılmasına devam edilecek. Kararın ardından Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, meclis salonunda bulunan Otobüsçüler Odası Başkanı ve yönetimine klima uyarısında bulundu. Başkan Böcek, tüm meclis üyesi arkadaşlarımın ve Antalya halkının bir talebi var. Yaz geldi, klimalar çalışmıyor diyorlar. Bu konuyla ilgili herkesin talebi budur. Biz taşıyanların da memnun olmasını, taşınanların da memnun olmasını istiyoruz dedi.
AK Parti grubu olarak uygundur.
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 Yakıt desteğinin sadece merkez ilçelere verilmesi nedeniyle hem Alanya hem de diğer ilçelerdeki toplu ulaşım kooperatifleri kendilerine de destek verilmesini talep etmesine rağmen bu destek çıkmamıştı. Alanya'da durma noktasına gelen toplu ulaşımdaki yolcu sayısı normalleşmeyle birlikte günlük 25 bine, hafta sonunda ise 13 bin seviyesine kadar çıktı.